Yıldırım Mahallesi Paşa Sarayı Sokak'ta üç nolu katlı otopark önünde Şehit Üsteğmen Fatih Korçam Parkı'nın açılış töreni Belediye Başkanı İsmail Ok, dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanı Tuğgeneral Kubilay Selçuk'un katılımı ile yapıldı. Törene Belediye Başkanı İsmail Ok ve dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanı Tuğgeneral Kubilay Selçuk'un yanı sıra Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, Argun Atıcı, İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Akif Okur, Belediye Meclisi üyeleri, daire müdürleri, mahalle muhtarları, Türk Hava Kurumu Şube Başkanı İlhan Güzel ve vatandaşlar katıldı. Şehit Üsteğmen Fatih Korçam için yapılan duanın ardından Belediye Başkanı İsmail Ok, dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanı Tuğgeneral Kubilay Selçuk birer konuşma yaptılar.
Bu isimler yaşamalı, ebediyete kadar yaşamalı. Çünkü bu vatan toprakları bizlere, yeni kuşaklara devredilmek üzere atalarımızdan emanet, şehitlerimizden, gazilerimizden emanet.
Öncelikle ben belediye başkanımıza bütün Balıkesirliler için e, teşekkürlerimi sunuyorum. Şehidinize sahip çıktınız. Onun ismini buraya ebediyen kalmak üzere yazılmasını sağlamış bulunuyorsunuz.
Konuşmaların ardından Şehit Üsteğmen Fatih Korçam Parkı açılış kurdelası hep birlikte kesildi.
Eskiden sadece ismi yazıyordu.